Bir kusur ya da bir hatada silmem ben kimseyi. Yeter ki bilerek ya da isteyerek yapmadığından emin olayım. Kolay benimsemediğim gibi kolay da bırakmam kimseyi. O yüzden değerini aniden yitirmez kimse bende. Gözünün önüne kıl gelince karşındaki dağı görmeyecek kadar basit bakmam hiçbir olaya. Ben bir insanın defterini kapatmışsam beni o noktaya zorla ve ısrarla getirdiğindendir. Düne kadar birbirimizin omuzunda ağladıklarımız bugün ya bıçağını biliyor ya da silahını temizliyordur. Şimdi yanınızda olanlara iyi bakın. Çünkü yarın her biri düşmanınız olabilir. Sevmeyin, sevilmeyin demiyorum. Pişman olmayacak ya da düşman olunca zararını görmeyecek kadar güvenin. Ve gittikleri zaman yüreğinizi kavuracak kadar bağlanmayın. Çünkü insan en çok sarıldığı yerde yanarmış.